Abim cümleten selamu aleyküm. Böyle bu kümesimiz de Birol Demircan abimin kümesinden kalan kuşlarımız abim. Bunlar da getirip arkaya ayırdığımız kuşlarımızdan. Dünəgin zaten bilenler bilir, bu kümesin bir kısmını sahiplendirdik. Böyle maşallah Allah ısrar etsin. Bir kuşlara bir bakın abim. İşlerinde gerçekten çok güzel kuşlar var. Yani bu kuşlar Allah ısrar etsin. Hem havada hem yerde de güzeldirler. Böyle çok güzel atımlı, metrajlı, çok güzel kuşlar. Birol Demircan abimin Mardin'den getirdiğimiz kümes. Bunlar da bu akşam böyle mezata çıkaracağımız kuşlardan. Böyle soran abi kardeşlerimiz vardı Birol abimin kuşlarından, mavisinden kaldı mı, miskilerinden kaldı mı diye. Böyle bunlar da Birol abimin kümesinden kalan son kuşlardır. Yakalayanlar kendilerine yakaladılar. Yakalamayanlar bu akşam yakalasınlar diyorum. Videolarını da sizlerle paylaşacağız. Böyle gerçekten de öyle çok güzel uzaktan atımlı, metrajlı, çok güzel kuşlar. Allah ısrar etsin abim. Böyle bir takım da anaçlardan miski benekli var abim. Bu takımı da böyle biz ayırdık. Bu dişimiz zamanında yavruluğunda hafif bir eser geçirip iyileşmiş. Ama yavru yumurtaya sağlam, damızlık bir takım. Gerçekten abi bu kuşları ben de beğendim. Böyle bu takım satılmasa da bu takımı bir köşede biz tutar besleriz. Zaten eseri geçmiş, iyileşmiş yani öyle yerde belli değil. Bilginiz olsun. Eksa da hala ayrı nice kuşlarımız var abim. Böyle çok güzel bir takım Arabımız var. Böyle zift Arap. Abi böyle çok güzel bir takım miskimiz var. Yine çiftlik kuşlarından çok güzel bir takım. Allah ısrar etsin. Çok beğendiğim bir takımdır abim. Böyle akşama daha nice ne kuşlarımız var abim. Akşam mezatımız YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında saat 21.00'da olacak. Böyle güzel kaliteli kuş yakalamak isteyen abi kardeşlerim varsa bu akşamki mezatımızı kaçırmasınlar, izlesinler derim. Daha hele nice ne kuşlarımız var abim. Daha hele nice ne kuşlarımız var. Akşama YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında görüşmek dileğiyle. Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Bu kuşları kaçırmayın abi. Bu kardeşinizin size tavsiyesidir. Bu kuşları kaçırmayın. Selametle kalın. Akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında saat 21.00'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın abi.